Size belirtmek istediğim gibi sizler de fayans arasına sürekli su kaçırıyorsa alt kata yapmanız gereken derman su yalıtım boyasını, şeffaf boyasını almak arkadaşlar. 1 kilo yaklaşık şöyle dolduruyoruz arkadaşlar. Bu ürünün kullanımı. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle derz arasını nasıl, derz dolgu mu gerekiyor yoksa yalıtım boyası mı? Sürekli sorun yaşıyorsanız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar derz araları temiz olması lazım. Şeffaf üstünü önce temizliyorsunuz. Derz aralarını güzel temizliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra güzel bir derz dolgu atıyorsunuz. Eğer derz dolgu ihtiyaç duymuyorsa arkadaşlar kesinlikle boya kullanabilirsiniz. Yalıtım boyası arkadaşlar şeffaf görünür. Kesinlikle rahatsız özelliği yoktur. Kaymaz arkadaşlar. Neden bunu öneriyorum? Tinerli arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 kilo sadece Demaran marka. Demarin markayı görüyorsunuz. Yalıtım boyamız burada arkadaşlar. Sizler de sürekli evinizde derz sıkıntı yaşıyorsanız arkadaşlar, bunun için 4 parmak kestirme fırçasıyla ya da bir rulo vasıtasıyla sürebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için uygulamak gereken yerlere önce fayansları güzelce temizliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim yerim hazır. Biraz da bezden temizliyorum üstünü. Ondan sonra temizledikten sonra arkadaşlar üstüne bu şeffaf 4 parmaklı kestirme fırçasıyla atıyorum arkadaşlar. Bu neden önemli? Çünkü sürekli sizin de alt komşunuzda sıkıntı yaşıyorsanız, üstte oturuyorsanız, alta su veriyorsa arkadaşlar bu ürünü kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun için yapmanız gereken arkadaşlar bu markayı takip etmek, kanalımıza like atabilirsiniz. Geldi çözdü sizlerle yeni bilgileri kavuşmasını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bunun yapılışını öncelikle arkadaşlar, bunun yapılışı şöyle arkadaşlar. Biraz döküyoruz arkadaşlar maddeyi. Maddeyi döktükten sonra arkadaşlar bunu derz aralardan yedireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra karıştırıcıyla, bir sopa vasıtasıyla ya da bir plastik karıştırıcıyla arkadaşlar şöyle karıştırıyoruz. Uygulaması böyle arkadaşlar.
Evet, karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu derz arasına süreceğiz arkadaşlar. Hatta biraz da benimki az. Biraz hepsini koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 kilo. Bunu komple koyuyoruz arkadaşlar. Bakın bir tane kadar dolduruyoruz. Evet, bu madde arkadaşlar kesinlikle suyu, yağmur suyunu terasta kullanabilirsiniz arkadaşlar. Selam Doruk, hoş geldin. Evet arkadaşlar, maddemiz kesinlikle arkadaşlar maske takın. Maske önemli çünkü tinerli olduğu için koku sizi etkileyebilirdir. Etkiler arkadaşlar. Bu maddeyi gördükten sonra arkadaşlar su yalıtımı, su bazlı, şeffaf. Kesinlikle arkadaşlar fayans üzerine uygulayabiliyorsunuz. Bu ürünün amacı zaten fayans üzerine uygulamak. Bakın arkadaşlar, bu maddeyi koyduk. Şimdi biraz hepsini döküyorum içine. İçinde daha var arkadaşlar. Bunu komple boşaltacağım arkadaşlar. Bunu boşalttıktan sonra arkadaşlar fayans aralarına, üstüne sürebilirsiniz. Ben derz aralarına süreceğim arkadaşlar. Çünkü benim ihtiyacım bu. Evet, kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler de bu gibi videoları daha istiyorsanız Geldi Çözdü'ye abone olmayı unutmayın. Evet. Madde bitti. Şimdi bunu plastik bir teşekkürler arkadaşlar. Genel karıştırıyoruz arkadaşlar. Biraz karışması lazım. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar şimdi bakın biraz karıştıralım. Maddeyi karıştırmak önemli çünkü madde birbirine katılaştığı için çalkalamanız hani karıştırmanız gerekiyor. Kanalımıza like atın arkadaşlar. Spiderman Mustafa hoş geldin. Selamlar. Evet, 2 like aldık. 2 like özel. Şimdi geldi çözdü. 700 kişi olarak 700 abone olacak mıyız arkadaşlar? 3 tane like geldi. Teşekkür ediyoruz. Bir like daha alabilir miyiz? Arkadaşlar bunu fayans üzerine uyguluyorsunuz. Maske, bir like aldılar geri. Biraz karışımı yaptıktan sonra arkadaşlar. Evet. Önemli şeyler arkadaşlar. Yetişin arkadaşlar. Size selam verdi. Teşekkürler arkadaşlar. Ya yapma ya. Evet, 4 like aldık. Şimdi arkadaşlar bunu fayans üzerine uygulayacağız. Göreceksiniz arkadaşlar. Ben şimdi maske takmayı unutmayın dedik. Eldiven de takın arkadaşlar. Şimdi derz aralarına bunu yedireceğiz arkadaşlar. Evet, kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Geldi çözdüğü büyütelim arkadaşlar. Şimdi ben bir eldivenimi takayım. Hem çekim yapıyorum. Çok zorlanıyorum ya. Kova mı yapıyorsun diye. Yok kardeş. Şimdi arkadaşlar bu maddeyi öncelikle 4 parmak Kestirme fırçasıyla arkadaşlar ben süreceğim. Ondan sonra sizler de ister ruloyla ister başka. Evet, şimdi FAYANS üzerine gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ben FAYANS ben burada en son kalmıştım. Şimdi fırçaya bandırıyoruz arkadaşlar. Evet, FAYANS aralarına sürmeye başlayacağız arkadaşlar. Şöyle. Evet, aşağı su gitmesin diye. Bu yalıtım arkadaşlar çok iyi. Kesinlikle su sızdırmaz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar FAYANS aralarına çekiyoruz. Evet, geldi çözdüğü abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir like gelir mi? FAYANS aralarına bu ilaç gerçekten şifa gibi geliyor arkadaşlar. Evet, sizin de böyle bir sorunuz varsa kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Geldi çözdü arkadaşlar. Evet, şöyle fırçayla derz aralarına yediriyoruz arkadaşlar. Evet, neden bu ürün? Ben bu ürünü sevdim arkadaşlar. Yalıtım, ilaç. Bakın arkadaşlar, mesela burada çatlaklar var. Göstereyim, FAYANS üzerinde çatlaklar var. Mesela bunun üstüne güzelce ne yedirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu burada donacaktır arkadaşlar, şeffaf olduğu için. Evet, madde şöyle. Bakın arkadaşlar, uygulaması şöyle. Üstüne de sürebiliyorsunuz. Bakın şöyle de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu FAYANS mesela deform olduğu için aralarına su sızmaması için, yağmur suyu sızmaması için şöyle bakın. Şu ilacı yediriyorsunuz. Yedirdikten sonra zaten o donacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi ben böyle gösteriyorum. Şimdi şu taraftan da yapacağım şöyle arkadaşlar. Şöyle aralarına güzel yedirelim arkadaşlar. Evet. 4 parmak fırça arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 numara. Bundan yapabilirsiniz rahat. İsterseniz rulo şeklinde, ruloyu da küçük rulolar var. Onlardan da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben şimdi bu maddeyi sürdükten sonra, evet arkadaşlar şöyle. Burası teras kat olduğu için arkadaşlar sürekli aşağı su sızması önlemek için yapıyoruz bunu. Abi ne yapıyorsun? Yalıtım boyası sürüyoruz şeffaf. Evet, yalıtım boyamızı sürdükten sonra arkadaşlar işlemimiz devam edeceğiz. Şimdi şöyle, şöyle güzelce ne yediriyoruz arkadaşlar. Evet. Sizler de kanalımıza abone olabilirsiniz. Geldi çözdü. 700 kişiye götürebiliriz arkadaşlar. Şu FAYANS aralarına güzel yedirdikten sonra arkadaşlar su sızmaz arkadaşlar. Yağmur suyu burada kalacaktır. Bakın şöyle köşelerde. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Diğer türlü şöyle yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, şimdi yalıtım şeffaf kimyasal boyamızı gördünüz. Evet, şurada aralara da yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya şöyle. Arkadaşlar bu madde çok güzel. Hani fayans arasında derz atmanıza gerek yok. Çok şey yoksa, aralık yoksa arkadaşlar bu maddeyi sürebilirsiniz. Ben bu maddeyi seviyorum gerçekten. Bakın şöyle. Şöyle. İşlem tamam arkadaşlar. İşlem şöyle. Şöyle şeffaf olduğu için kayma falan yapmaz arkadaşlar. Biri demiş ne yapıyorsun? Spor mu yapıyorsun? Arkadaşlar size de bir şey anlatmak ne kadar zormuş. <laughs> Spor değil kardeşim ya. Derz araları mesela boşsa bu ilacı sürüyorsun. Bu ilaç 10 numara. Bakın şöyle. Bak şeffaf olduğu için derz aralarını güzelce dolduruyor arkadaşlar. Şişiyor. Ondan sonra kurumaya bırakıyorsunuz. Evet. Bakın şöyle aralık varsa bu kimyasal oraya giriyor arkadaşlar. Donuyor. Donduktan sonra iş bitiyor arkadaşlar. Evet, şöyle köşelere mesela şöyle köşelere de şöyle sürebiliyorsunuz. Bakın şöyle. Fırçayı bir ileri bir ileri bir geri yapıyorsunuz. Evet. Bu madde mesela burası açık. Buraya girip donacaktır arkadaşlar. Evet, sizler de kanalımıza like atabilirsiniz. Bakın şurada bir aralık var mesela. Bunun şu maddeyi sürüyorsunuz arkadaşlar. Bu madde fayans arasını donarak müdahale ediyordur. Bak, donarak yapıyor arkadaşlar bu iş. Evet. 5 kişi 5 like aldık. Teşekkürler arkadaşlar. Malzemenin adı nedir? Bak Ömer Faruk güzel bir şey söylemiş. Su yalıtımı isonem kullanabilirsiniz de. Derman diye bir şey var. Su yalıtımı şeffaf. Şimdi kutu şeyi de göstereceğim arkadaşlar. Markasını da göstereyim size. Bunu güzelce derz aralığına girdikten sonra arkadaşlar kesinlikle yağmur suyu üstte kalacak arkadaşlar. Alta vermeyecektir arkadaşlar. Sızma yapmayacaktır. Bakın şöyle gösterelim. Bakın şöyle. Evet. Evet. Kanalımıza bu arada like atın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Şimdi gösteriyorum markayı biraz sonra. Arkadaşlar bunu yaptığınız zaman önce fayans üzeri temiz olması gerekiyor. Benimki teras olduğu için ne kadar temizlesem de rüzgar kesinlikle toz koyuyor arkadaşlar. Ama ona dikkat ediyorum. Toz olmaması gerekiyor maddenin iyi tutması için.
Tamam, ekran resmi alacaklarmış. Tamam, bir dakika. Maddeyi şimdi ismini gösteriyorum. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi getiriyorum. Şöyle dört parmak fırçayla arkadaşlar bunu kullanabilirsiniz. Ruloda da yapabilirsiniz. Rulo. İsterseniz rulo. Şimdi evet. Marka bu arkadaşlar. Evet, herkes almak istiyorsa bu markadan alabilir. Uygun fiyat arkadaşlar. Yalıtım boyası şeffaf olarak geçiyor. 1 kilo. Evet. Aldınız mı arkadaşlar? Evet. Şimdi bunu fayans üzerine uyguluyorsunuz sadece arkadaşlar. Biraz yapımı da çok basit. Tinerli olduğu için direkt karıştırıyorsunuz. Tamamdır arkadaşlar. Sonra fayansların üzerine uyguluyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ben uyguladım mesela, bakın. Arkadaşlar şöyle bir şey. Önce bunu bir bez vasıtasıyla fayans üzerini siliyorsunuz mesela. Tertemiz olması gerekiyor. Temiz olduktan sonra bakın şöyle benim elimdeki bezi görüyorsunuz. Şöyle temizliyorsun. Evet arkadaşlar, bu banyoya kullanabiliyorsunuz. Bunu her yere kullanabiliyorsunuz. Rahatlıkla bu ürünü kullanabilirsiniz. Kesinlikle arkadaşlar sızma yapmayacaktır. Suyu kesecektir arkadaşlar. Okey. Kanalımıza o zaman like atın arkadaşlar. Bu ürünü kullanabilirsiniz. Genelde banyolarda çok sıkıntı duş